Enver Paşa ve Mustafa Kemal Paşa, ortak emeli gerçekleştirmek üzere çıkılan iki ayrı yol. İkisi arasındaki sayılı ortak görüşlerden birisi, vatanı kurtarmak. Bu videomuzda sizlere Enver Paşa ve Mustafa Kemal Paşa'nın ilişkilerinden kısaca bilgi verip Enver Paşa'nın Kurtuluş Savaşı'na katılmak için yaptığı planlardan bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. İkili başlangıçta hemen hemen eşit konumda olsa da Enver Paşa'nın gerek ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesindeki rolü, gerekse de saraya damat olması onun Mustafa Kemal'den daha üst rütbelere ulaşmasını sağlamıştır. Öyle ki Enver Paşa kimilerine göre ideallerini gerçekleştirmek üzere, kimilerine göre ise kaçarak gittiği vatandan ayrılıncaya dek basit bir tabirle Mustafa Kemal'in komutanlarının komutanı olmuştur. Türk tarihine giren bu iki paşanın birbirlerini sevdiği söylenemez. Sürekli birbirlerini eleştirir, yakınlarına dert yanarlardı. Mustafa Kemal İttihat ve Terakki'ye katıldığında partiyle uyuşmayan fikirlerinden dolayı ikili birbirinden uzaklaşmıştır. Libya çöllerinde vatanı kurtarma aşkıyla çıkılan yolculukta bu uzaklaşma zirve yapmıştır. Bu ikili Çanakkale Savaşı'nda da zıt fikirdedir. Enver Paşa, Mustafa Kemal'in Çanakkale başarılarını görmezden geldiği zamanlarda Mustafa Kemal istifaya varan restler dahi çekmiştir. Tabi Enver Paşa'nın rütbe atlamasından sonra ilişki biraz daha resmiyete dönmüştür. Askeri raporlar üzerinden bir çekişme sürekli baş göstermiştir. Tabi ülke dış devletler tarafından Enverland olarak anılırken Enver Paşa bunu ne kadar umursamıştır, o ayrı bir konu. Sonuç olarak savaş bitmiş ve bu savaştan Mustafa Kemal mağlup devletlerin galip komutanı olarak çıkmış ve adının öncesine övgü sözcükleri almıştır. Enver Paşa ise mağlup devletin mağlup komutanı olarak anılmıştır. Sonuçta başında bulunduğu devlet ve ordu savaşı kaybetmiştir. Savaştan sonra savaşın sorumlusu olarak görülen Enver Paşa'nın içinde olduğu İttihat ve Terakki'nin beyin takımı yurdu terk etmiştir. Yurt dışına gittiklerinde İttihat ve Terakki karşıtları, tabi bunların en başında Vahdettin, gidenlerin ülkeden kaçtığı yönünde söylemlerde bulunmuşlardır. İlgili kişilerin hatıratlarından edindiğimiz bilgilere göre yurt dışına çıkma düşüncesi kolay kolay alınmamıştır. Tartışmalar çıkmış, hatta Anadolu'ya gitme düşüncesi bile dillendirilmiştir. Neticesinde ülke terk edilmiş ama içlerinden birine göre mücadele bitmemiştir. Evet, Enver Paşa'ya göre. Her ne kadar Talat Paşa milletimizi kurtarmak, yurdumuzu yükseltmek istedik. Fakat talih bize yar olmadı deyip kendini geriye çekmek istese de Enver Paşa önce Rusya'ya, oradan Kafkasya'ya giderek bir ayaklanma çıkarıp yurdu ve Turan bölgesini kurtarmak istiyordu. Bu Turan kelimesinden Enver Paşa Türk Birliği istiyordu sonucu çıkmamalıdır. Enver Paşa'nın Turan'dan kastı Asya'dır. O bir İslam İmparatorluğu kurma hevesindedir. Enver Paşa yurt dışındayken Atatürk önderliğinde Ulusal Kurtuluş Hareketi başlamıştır. İttihat ve Terakki'nin alt devrelerin çoğu bu Kurtuluş Hareketi'ne katılmıştır.
Bu süreçte Enver Paşa ve Mustafa Kemal birçok kez haberleşmişlerdir. İlk zamanlarda oldukça dostane mektuplaşmalar olmuş, Enver Paşa Ankara lehine çalışır, Ankara'ya Mustafa Kemal'e her hareketini rapor eder hale gelmiştir. O zamanlar Ankara ve Rusya'nın arasında dostane ilişkiler hakim olmuştur. Hatta Enver Paşa'nın bunda etkisinin olduğu birçok kez hatıratlarda geçmiştir. Yeni Rusya hükümeti Batı'ya karşı Türkiye'yi destekliyor ve fikirlerini yaymak istiyordu. Mustafa Kemal de Enver de komünist değildi. Fakat emperyalizme karşı aynı saftayız mesajını verip Rusya ile ilişkilerini ilerletiyorlardı. Rusya ise Enver Paşa'yı Türkiye'de olası bir siyasi değişiklikte veya askeri mağlubiyette kullanmak üzere destekliyor, hareketlerine karışmıyordu. Fakat ilerleyen aylarda gerek Afganistan'da bulunan Cemal Paşa, gerekse de Enver Paşa Ankara'nın sözcüsü gibi davranmaya ve bazı kişisel kararlar almaya başlamışlardı. Mustafa Kemal tehlikeyi sezip derhal bu duruma müdahale etti. Kazım Karabekir'e Enver Paşa'nın kesinlikle yurda girmeyeceğini söyledi. Çünkü Enver Paşa yurt dışında Halk Şuraları adında bir parti kurmuştu. Türkiye'de yirmi dokuz şube açmıştı. Sovyet yanlısı gözüken bu parti içeride ve dışarıda oldukça destekçi toplamıştı. Fakat parti özde İttihat ve Terakki'nin devamıydı. Hatta bu partinin Ankara'daki mecliste dahi kırk elli adamı vardı. Bu bilgilere yazışmalardan ve meclisteki havadan hakim olabiliyoruz. Bu partinin başkanı Enver Paşa'ydı. Enver Paşa Mustafa Kemal'e de güya Anadolu'yu kurtarma görevi vermişti. Keza Afganistan'da, İran'da, Türkmenistan'da birçok kişiye bu ve benzeri görevler vermişti. Binbir zorlukla kurulan Ankara hükümeti sıkıntılar içinde yurdu kurtarma gayesi güderken bu ikinci parti neyin nesiydi? Kazım Karabekir gelişmelerden duyduğu endişeleri Ankara'ya bildiriyordu. Enver Paşa'nın bir hareketin içinde olduğu aşikardı. Enver Paşa bu hükümet ve hükümete bağlı askerlerin desteğiyle Anadolu'ya gelirse kardeş kanı dökülmesi muhtemeldi. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Mustafa Kemal Paşa ve hükümet imzalı bir kararname çıkarıldı. Buna göre Enver Paşa ve yanındakiler kesinlikle yurda girmeyecekti. Kazım Karabekir karargahını sınıra yakın bir bölgeye taşıyıp önlemler alıyordu. Ona göre Enver ve Sovyet yanlısı partisi Kızıl Ordu'yu arkasına alıp Anadolu'ya yürüyecekti. Sakarya Savaşı öncesindeki bu olaylar ortalığı bir hayli germekteydi. Enver Paşa Sakarya Meydan Muharebesi'ne aylar kala amcası Halil Paşa'yı hem hastalığı sonrası tedavi olması hem de Trabzon'da bulunan Envercileri toparlasın diye Trabzon'a yolladı. Ankara'nın bir gözü Yunan'da, bir gözü Enver Paşa'daydı. Enver Paşa Trabzon'da Kayıkçılar Kahyası Yahya ile haberleşiyordu. Kahya Trabzon'da sözü geçenlerdendi. Milli mücadeleye ilk başlarda destek olduysa da sıkı bir Enverciydi ve Enver Paşa'nın Anadolu'ya dönmesi için çalışmaktaydı.
Ankara'nın bu gelişmeleri izlemek için Trabzon'a gönderdiği istihbaratçı memuru ölüm ile tehdit etmiş, gizli kapaklı işlerimiz varsa onlar bizim işlerimiz. Ankara'ya değil istersen Allah'a yaz. Trabzon Trabzonlularındır demiş, adeta bölgesel bir özerklik ilan etmiştir. Kuvayi Milliye binbir zorlukla düzenli ordu adı altında birleştirilmeye çalışılıyordu. Şimdi bu ikinci ordu neyin nesiydi? Ankara'nın istihbaratçı memuru durumu bölgedeki kumandana bildirecek, kumandan da yapacak bir şeyimiz yok demekle kalacaktı. Kahya iki bin kişilik bir asker toplayıp Enver Paşa'yı beklemeye koyulmuştu. Enver Paşa'nın Anadolu'daki ilk ordusu böylece kurulmuş oluyordu. Enver Paşa Batum'a kadar gelmiş, Trabzon'dan heyet dahi kabul etmiştir. Eşine yazdığı mektuplarda arkadaşlar gelmemi istiyor demekteydi. Övülmeyi seviyordu. Anadolu'daki durumun kötü olduğunu söylüyor, biz olsak daha iyi olurdu fikri aklında yer etmeye başlıyordu. Tarihçi yazar Murat Bardakçı, İttihat ve Terakki olsa daha mı iyi olurdu sorusuna şöyle cevap veriyor. İttihat ve Terakki'nin lider kadrosunun bütün evrakları elimden geçti. Şuna inanın, İstiklal Harbi'nde Türkiye'ye onlar hakim olsaydı, İstiklal Harbi'nde biz perişan olmuştuk. Bunlar kötü insanlar değil, memleketlerini seven insanlar. Ama olaylara tek yönden bakıyorlar. Yurtta Sakarya Savaşı var, Enver Paşa Mustafa Kemal Paşa'ya mektup yazıyor. Sen nasıl Trablusgarp'taki direnişe silah göndermezsin diyor. Mustafa Kemal'in o sırada Sakarya'da canı çıkıyor. Savaşta o olmasaydı perişan olurduk. Bu sırada Ankara Enver Paşa'nın yolladığı örgütlenmelerden sorumlu olan Halil Paşa ve Talat Bey'i Trabzon'dan uzaklaştırmıştır. Bir nevi kovmuştur. Yine bu süreçte Kütahya ve Eskişehir'de Türk ordusu kaybetmiş ve geriye çekilmiştir. Artık içerideki İttihatçılar yüksek sesle Enver Paşa'nın adını zikretmektedirler. Halil ve Talat Bey'in Trabzon'dan kovulması Enver Paşa'yı çok kızdırmış ve Mustafa Kemal'e içinde tehdit içeren bir mektup yazmıştır. Özetle şöyle demiştir. Kendisine rakip olmadığını, hiçbir kişisel makam ve mevki gözetmediğini söylüyor, kanunsuz işler yapıp Abdülhamitleşme diye uyarıyordu. Halil Paşa'yı sadece hastalığı için yolladığını söylüyordu. Fakat bilmediği bir şey vardı. O da özel mektuplarını Kazım Karabekir yolladığı kişiye varmadan alıp okuyor ve Ankara'ya bildiriyordu. Bu mektuplarda Talat Paşa'nın Trabzon'a sadece hastalığı için gitmediği belliydi. Amaç İttihat ve Terakki'yi canlandırmaktı. Enver Paşa mektubuna şöyle devam ediyordu. Senin başarın Anadolu'nun başarısıdır. Gerçekten de böyle düşünüyordu. Naciye Sultan'a yazdığı mektuplarda her ne kadar Mustafa Kemal hakkında hakarete varacak söylemleri de olsa Anadolu'da başarısı için dua ediyordu. Arkadaşlarına yolladığı mektuplarda ise yine Anadolu'nun zafer kazanmasını istiyor fakat yazılanlardan anlaşılıyor ki ne olursa olsun Anadolu'ya gelip idareyi eline almayı düşünüyordu. Mustafa Kemal'e yazdığı mektubu şöyle bitiriyordu. Şimdi sen başta ben olmak üzere arkadaşların memlekete gelmesini istemiyorsun değil mi? Sebep de güya bizim gelmemizle ikilik çıkacak diyorsun öyle mi?
Halbuki ben ve arkadaşlarım memlekette bulunsaydık bugün devam eden lüzumsuz baskılara hiç hacet kalmayacaktı. Memleketten hiçbir kanuni sebebe dayanmadan sürülmemiz yolundaki arzunuza ilelebet tahammül etmek bize hakikaten pek ağır ve acı geliyor. Dolayısıyla dışarıda kalmamızın başta Türkiye olmak üzere kurtarmaya çalıştığımız İslam alemi için gereksiz ve tehlikeli olduğunu hissettiğimiz an memlekete geleceğiz. İşte bu kadar. Bu sert mektuptan sonra yine mektubunu yumuşatarak tamamlıyordu. Yine hürmetle gözlerinden öper, Cenab-ı Hak'tan senin için yücelikler, İslam'a ve vatana faydalı büyük başarılar dilerim. Kardeşim, efendim. Bu sırada Sakarya Meydan Muharebesi kazanılmış ve Ruslar artık Anadolu'ya olan güvenlerini sağlamlaştırmışlardı. Artık Enver Paşa kartını ellerinde tutmaya gerek yoktu. Buna rağmen Enver Paşa İttihat ve Terakki'yi tekrar kurduğunu ilan ediyor ve Ankara'ya emirler yolluyordu. Bu süreçte kafası çok karışıktı ve gelgitler yaşamaktaydı. Bir yandan Naciye'sini özlüyor, diğer yandan içi içini yiyor, vatan savaş halindeyken bir an önce yurda dönmek istiyordu. Örgütlerine mektuplar yazıyordu, son hazırlıklarını yapıyordu. Fakat Rusya'dan gelen Anadolu'ya gitmeyin mektubu ile başından vurulmuşa döndü ve Naciye'ye yazdığı mektupta Ruslar tarafından kullanıldığını söylüyordu. Dediğine göre o bunu zaten anlamış, o yüzden serbest hareket etmişti ve yine serbest hareket edecekti. Yine ısrarla Mustafa Kemal'in gösterdiği küçüklüğe rağmen Anadolu'nun başarısını kıskanmadığını belirtiyordu. Ama bir gün sonra yazdığı mektupta ise Sakarya aslında büyük bir başarı değil diyordu. Mustafa Kemal'e şu sırada müdahale etmek istemiyorum ama iş nihayetinde oraya gelecek diyordu. Mustafa Kemal'in kurduğu sistem sayesinde bu mektupları Ankara'da okuyordu elbet. Enver Paşa daha sonra gelgitler arasında Buhara'ya gitmeye karar kıldı. Cemal Paşa ile görüşecek, Orta Asya ve sonrasında İran ve Arap bölgelerini ayaklandırmayı planlayacaktı. Buhara'ya gitmesini Ankara hükümeti de istiyordu. Buhara'ya gitti. Orada örgütlenme faaliyetleri yürüttü. Mücadelenin başlarında başarılı oldu. Fakat bu sefer emrinde ordular yoktu. Enver Paşa'nın lügatında yenilgi de yoktu. Asla kabul etmiyordu. Aklına ne koyduysa sonunu düşünmeden gerçekleştirmek istiyordu. Fakat bu onun hayatla son düellosu oldu. Çayan Tepesi'nde yanında az sayıda askerle Rus baskınına karşı koymaya giderken atının üzerinde en önde kahramanca hayatını kaybetti. Birinin yıldızı sönmeden ötekisinin parlama şansı yoktu. Enver Paşa Çayan Tepesi'nde kurşunlara doğru koşup atıyla birlikte toprağa kanını akıttığında Mustafa Kemal atını şaha kaldırmış, düşmanı yurttan temizlemek için hayalindeki ülkeye koşuyordu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kusurum olduysa affola. Sağlıcakla kalın.